Yazmış. Lan. Şöyle koyayım telefonu, hop. Evet. Ben Ninja Kaplumbağa oldum. Artık böyle devam edeceğim yayının devamına. Böyle bakın, bu da benim şeyim. Kurdale. Kurdalem. Gördüğünüz gibi. Evet, kutuyu açıyorum. Açıyorum kutuyu. Hop, açtım. <gasps> Lan bok çıktı. Lan bok çıktı, lan bok çıktı. Bok çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kutudan bok çıktı. Vallahi da bok, billahi da bok. Bok çıktı arkadaşlar kutunun içinden. <laughs> Hediye de salak bok, bok işte bu. Normalde arkadaşlar bunun ya ama şimdi büyüsünü bozacağız bunun ama söyleyeyim. Normalde bunun bok emojisi değil de çikolatalı dondurma emojisi olduğunu biliyor muydunuz? Ben öyle biliyordum yani. Ben öyleymiş. Öyle diye duydum. Ama bana göre bu bir pok emojisi. Bok yaptı. Çillat yaptı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Evet. He, arasını edit ben. Of. Bilmiyorum. Bir şey diyemem. Yapmamış da olabilir böyle bir şey. Yani öyle bir şey yapmamıştır zaten. Evet bakalım böyle. Pikolar. Oğlum bu kutu bayağı eğlenceli gözüküyor. Bir tane daha piko. Kinder çikolatalar. Bu. Şaka yüzüğü. Oha, eğlenceli bloklar diyor. Lego. Lego çıktı küçük, küçük Legolar. Sihirli kutu. Sihirli kutuyu açıyorum. Açıyorum sihirli kutuyu. Oğlum bu nedir, benim başıma bela oldu.